Bu hafta inşallah sizlere ehli sünnet akaidinden önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Bu biraz ders konusu gibi olacak inşallah. Ders işliyormuş gibi. Ama gerçekten de her Müslümana gerekli olan bir şey. Bununla ilgili Şerhül Akaid'de Saadettin Taftazani Hazretleri şöyle bir ibare buyuruyor. O ibareden başlayaraktan inşallah açıklık getireceğiz. İbaremiz şu şekilde. Ve neküffü an zikri sahabeti illa bi hayrin. Ve neküffü, bizler kendimizi beri ederiz. Yani bunu yapmayız. Neyden beri ediyoruz biz kendimizi? An zikri sahabeti. Sahabeyi zikretmekten kendimizi alıkoyuyoruz. İlla ancak alıkoymuyoruz. Yani ancak ve ancak zikrediyoruz sahabeyi. Ne ile? Bi hayrin, hayır ile. Yani bizler aslında sahabe efendilerimizi hakkında konuşma hakkımız yok. Ancak sadece ama sadece hayır olarak hakkında konuşma hakkımız var. Pekala. Neden sahabe hakkında sadece böyle bir şey konuşmak zorundayız? Şunu söyleyeyim öncelikle. Eğer bir kimse sahabe hakkında Allah muhafaza kötü kötü konuşur ise, yanlış konuşur ise o zaman Allah muhafaza, Rabbim o yola düşmekten muhafaza etsin, ehli biddat çerçevesine girmiş olur. Çünkü bunu ben demiyorum. Saadettin Taftazani Hazretleri Şerhül Akaid kitabında bunu buyuruyor. Arkadaşlar şimdi sahabe hakkında bunları söylememiz gerekiyor. Yani kötü konuşmamız gerekiyor. Bu bir. İkincisi pekala neden? Demeyelim de daha doğrusu bununla ilgili Kur'an'dan bir şey var mı? Var. Şöyle. Estaizu billah Muhammedur Resulullah vellezine ma'hu eşiddâ alel küffâr ruhamâ beynehum terâhum İlâ ahir ayet sadakallahu azim. Bu ayet-i kerimenin devamında Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Onların İncil'deki vasıfları filizini çıkarmış bir ekin gibidir. O filiz onu kuvvetlendirmiş, bu sebeple o iyice kalınlaşmış ve köklerinde sabitleşmiştir. Bu ayet-i kerimede bunu buyururken Allah-u Teala ne diyor bir de? İncil'de de bahsedilmişti diyor. Şimdi hem İncil'de bahsediliyor, sonra Kur'an-ı Kerim'de bunu söylüyor. Yani iki kitapta birden geçiyor aslında. Tefsir alimlerimiz diyor ki bu din Ebu Bekir Efendimizle filizlendi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizle kuvvetlendi. Hazreti Osman Efendimizle sağlamlaştı ve Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizle dimdik sabitleşti. İşte buradaki geçen aslında bu filizleri müfessir alimlerimiz ne diyor? Dört halife için söylüyorlar. Pekala başka ayet var mı? Var. Hemen onu söylüyoruz. Neml suresinde Allah-u Teala surenin başında daha başlarken hemen kıssadan gidiyorum. Allah-u Teala kendisine buyuruyor ki bütün hamdler Allah için mahsustur. Ve sonra ise ne buyuruyor? Selam Seçilmiş kulların üzerine olsun buyuruyor. Bu konu hakkında buradaki seçilmiş denen kullar ise İbn Abbas Efendimiz radıyallahu anh. Bizatihi bildiğiniz gibi kendisi büyük tefsir alimlerinden ve Efendimiz Aleyhisselam'ın duasına mazhar olmuş kimsedir. Alusi tefsirinde de aynı şekilde ikisi de aynı görüş alaraktan şunu buyuruyorlar. Buradaki seçilmiş kul Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıdır. Sahabe-i Kiram Efendimiz'dir. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Ayeti kerimde geçmek bir kimsenin şahsını ve yüceliğini ne kadar yüceltir düşünelim. Ve ona göre konuşacak olduğumuz şeyleri, ona göre ağzından çıkacak olan cümleleri tartalım ve ona göre söyleyelim. Ve gerçekten bu konu hakkında İmam-ı Rabbani Kuddise şöyle buyuruyor. Bir kimsenin akaid hakkın, bir kimsenin ameli olarak yani işte günah işlemesi açısından affı umulur. Ancak itikadi olarak, inanç olarak yanlışa düşerse bunun affı umulmaz buyuruyor. Bu yüzden bu konu üzerinde bu kadar durmaya çalışıyorum. Evet. Pekala, başka bir ayet-i kerime yok mu? Bir tane daha ayet-i kerime söylüyorum. Bakara suresi 130. ayet. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Ey Habibim, şayet onlar senin inandığın ve ashabın inandığı şekilde, yani sizlerin inandığı şekilde inanırlar ise, iman esaslarını sizler gibi kabul ederler ise o zaman hak yolda olduklarını söylersin diyor. Ayet-i kerime zaten manası bu. Evet, bu konu hakkında arkadaşlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab hakkında hadis-i şerifler buyurmamış mı? Buyurmuş. Bunlardan mesela bir tane söyleyelim. Ashabım hakkında konuşmaktan sakının. Onları hedef edinmeyin. Kim onlara buğz ederse muhakkak ki bana buğz ettiğindendir. Kim onları severse muhakkak ki beni sevdiğindendir. Eğer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyor musun? Sahabeyi seveceksin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i saygı duymak istiyorsan sahabeye saygı duyacaksın. Başka hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Nifakın alameti ensara buğz etmektir. Nifaklık alameti var mı? O zaman ensara buğz ettiğip etmediğinden kendini tartıya koyabilirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aslında bütün konuyu özetlediği, bitirdiği nokta bu hadis-i şerif. Gerçekten çok güzel. Ve gerçekten bir insan bir insana bu kadar büyük bir iltifat edemez. Nedir o iltifat derseniz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ashabi kennucum. Benim sahabelerim var ya, işte onlar yıldızlar gibidir. Her kim ki onlara uyar ise hidayet bulur. Her kim ki onlardan ayrılırsa Allah muhafaza sapıtır. İşte sahabeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar büyük bir noktaya getiriyor. Ve ashabi demekle, benim ashabım demekle zaten ayrı bir iltifat var da.
Kennucum yıldızlar gibidir. Onlara kim uyarsa hidayet üzeredir. Düşünsenize, senin şahsiyetin EFENDİMİZ Aleyhisselam sözleriyle, hadisleriyle güven altına alınmış. Daha bundan büyük bir şeref var mıdır? Pekala, sahabelerden bir kimse var ki çok tenkit ediliyor ve çok hakkında konuşuluyor. Bu kimse kimdir derseniz Hazreti Muaviye radıyallahu anh. Arkadaşlar, Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz kendisi Sıffin vakasında olduğu için, Hazreti Ali Efendimiz de savaştığı için kendisine böyle hakaret etme gibi bir hakkımız yoktur. Niye hocam der iseniz şu yüzden arkadaşlar. Çünkü sahabenin bazı büyükleri vardır ki bunlardan biri Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz ve dört halifeyle beraber bunlar müçtehit insanlardır. Şu ilim okuyan arkadaşlar şunu bilecektir ki içtihat yapan bir alim eğer doğru bir karar aldıysa iki sevap, yanlış bir karar aldıysa bir sevap vardır. Ama herkes değil, sadece müçtehitlere mahsustur bu. Şimdi Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz de bu müçtehitlerden biri mi? Evet. O zaman yanlış bir karar aldıysa bir sevap var. Doğru karar aldıysa iki sevap var. Çünkü içtihat sahibi. O yüzden sen ben hakkında bir şey söyleme hakkımız yok arkadaşlar. EFENDİMİz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz hakkında şöyle bir hadis-i şerifi var. Allah'ım onunla insanlar hidayet et ve kendisini hidayete ermiş kıl. Kim dedi onu? EFENDİMİZ sallallahu aleyhi ve sellem. Peki EFENDİMİz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir dua ettiyse bu duanın kabul olmama ihtimali ne kadar? Olması zaten vahiy ile bildirilir. O zaman başka bir hadis-i şerif daha söyleyeyim arkadaşlar. Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimizle ilgili. Allah'ım Muaviye'ye hesabı ve kitabı öğret ve onu azaptan koru. Evet. Resulullah bir konu hakkında bir şey söyledi mi? Söyledi. Sana bana ne gerek var? Veya senin benim bu konu hakkında bir şey söyleme bir gerek veya bir ihtiyacımız var mı? Yok. O zaman arkadaşlar işte bizler de bu yanlışa düşüp ne sahabe hakkında ne de Hazreti Muaviye radıyallahu anh hakkında ne de Hazreti Vahşi radıyallahu anh hakkında gibi böyle büyük insanlar hakkında konuşmamalıyız. Böyle bir hakkımız yok. Hatta büyükler der ki tabiinin, yani sahabe olmayan bölümün gelen neslin en büyük velilerinden kim olursa olsun, kim olursa olsun Hazreti Vahşi radıyallahu anh Efendimizin atının burnuna giren bir toz bile olamaz. Tabi bu teşbihtir. O ayrı mesele. Ancak yani velilerden kimse sahabenin seviyesine çıkamaz. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh bu konu hakkında, yani sahabeler hakkında şöyle buyuruyor. Sahabeler bizi görseydi bunlar Dinsiz mi derdi? Biz onları görseydik bunlar deli mi derdik. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhin diğer bir ikinci sözüyle size bu konuyu özetleyelim. Şöyle buyuruyor. Sahabe ile bizim aramızda bir karış fark vardır. Bir karış. Bir karış. Niye bir karış? Nasıl yani? Onların her dinlediği sohbet, her duyduğu hadis, her konu boğazlarından aşağı geçti, kalplerine indi. Bizlerin ise sadece boğazımızda kaldı. Aşağı inmiyor. Bu Allah'ın güzel kulları ile ilgili, yani sahabe efendilerimiz, bunların hakkında size sadece şu kısa bir olay var. Onu anlatacağım. Ve buradan sahabe efendilerimizin gönüllerindeki o iman ateşinin ne kadar büyük ve ne kadar çok olduğunu anlamalıyız arkadaşlar. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte otururken yanına bir sahabe geldi. Misafir. Yolculuktan geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bunu içinizden kim misafir edecek buyurdu. Ve sahabelerden birisi, ey Allah'ın Resulü, ben misafir ederim dedi. Tamam dedi, buyur dedi. Ve aldı o sahabe efendimizi evine götürdü. Hanımının yanına girdi, dedi ki, hanım dedi, bugün akşam misafirimiz var. Ne vereceğiz ona dedi yemek olarak. Dedi ki, bey sadece bir kişilik yemeğimiz var. Bir kişilik yemeğimiz var. O zaman şöyle yapalım dedi. Mum ışığını yak ve salonun dışına doğru koy. Tam odanın içine koyma. Çocukları ben uyutacağım, karınlarına taş bağlayacağım dedi. Ve çocuklarını uyuttu. Sabaha kadar çocukları aç bir şekilde yattı. Efendim, bu sahabe efendimiz bir yerden kendisinin önünde bir tabak ve bir kaşık. Misafirin önünde ise tabağın içinde yemek dolu ve kaşık var. Mum ışığını neden uzağa koydular? Çünkü sahabe efendimiz karşılıklı misafirle yemek yerken tabağın içinde olmayan yemeği görmesin diye. Yani orada misafir yemek yerken karşı tarafın da yemek yediğini zannederek yemeğini rahat rahat yiyebilsin diye. Bunun ötesinde varsa bir insan misali çıkarın, hepimiz tebrik edelim. Sırf misafir rahat yemek yiyebilsin diye kendisi boş tabağa kaşık çalan insanlardı. Bunun gibi daha nice nice misaller var. İşte bu yüzden hepsi bizim ve bu ümmetin yıldızlarıdır arkadaşlar. Bizler yıldızlarımızı asla ama asla sataşanlara, laf edenlere, onları düşürmeye çalışanlara izin vermeyeceğiz. Bizim en azından görevimiz bu olmalı.
Savunmak zorundayız ve korumak zorundayız. Çünkü benim peygamberim onlara yıldızım buyurmuş. Bize de savunmak düşer.